Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere sizlerle Düsseldorf Havaalanı'ndayız. Burada ne işimiz var? Bir tane tanıdığımız havaalanına geliyor. Annemler de bize birkaç parça eşya gönderdi. O yüzden bugün havaalanına geldik. O eşyaları alıp buradan Düsseldorf'a bir kahve içmeye ve yemek yemeye uğrayacağız. Aynı zamanda size bugünü böyle vloglamak istedim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Düsseldorf Havaalanı ile ilgili birkaç tane bilgi vereyim. Düsseldorf Havaalanı durağında indiğinizde tam olarak havaalanının yanında inmiyorsunuz. Direkt oradan yürüyerek SkyTrain diye bir şey var. Şöyle videosunu da çektim sizlere. SkyTrain denilen yere bir iki dakika yürüyüp buradan bu insansız yukarıdan giden hava aracına biniyorsunuz. Ulaşım aracına biniyorsunuz. Ondan sonra direkt havaalanının içinde sizi indiriyor. Yani havaalanı istasyonunda indiğiniz gibi aslında SkyTrain kullanıp havaalanına gitmeniz gerekiyor. Şimdi SkyTrain dediğim şeyi de nasıl bir şey olduğunu sizler için çekeceğim. Sadece muhteşem bir kalabalık var. Bakalım kaç tur bekleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Genelde iki üç dakikada bir hep geliyor. Şu gelene biz binemedik. O yüzden bir sonrakini bekleyeceğiz. Böyle gördüğünüz gibi havadan gidiyor direkt. Evet, biz de şimdi kendi ikimizi bekliyoruz. O da tam olarak iki dakika sonra gelecek. Şimdi gelen insanlar kapının diğer tarafından iniyorlar. Sonra onlar inince bizim taraf açılıyor ve biz biniyoruz. Bu gördüğünüz SkyTrain sadece böyle havaalanının içindeki ulaşımı sağlıyor. Mesela şu an e, otoparkta durdu. Bir sonraki durakta direkt havaalanının içi olacak. Terminalde durduracak.
Almanya'da bu SkyTrain tarzı e, ulaşım aracının şehir içinde direkt ulaşım aracı olarak, şehir içinde böyle tren, tramvay değil de bu şekilde ulaşım aracı olarak kullanıldığı bir şehir de Wuppertal. Eğer Almanya'ya gelirseniz Wuppertal'a gittiğinizde bir tane nehir var. Nehirin üstünden full bu şekilde yukarıdan giden ulaşım araçları kullanılıyor. Orayı da eğer burada taraflara gelirseniz ziyaret etmenizi öneririm. Evet, çantamızı başarıyla aldık. Şimdi Düsseldorf garındayız ve merkeze doğru gidiyoruz. Şuradan hemen tramvaya bineceğiz. Evet, Kuziş'le Düsseldorf günü. Selin'in çantası geldi, keyfi yerinde. <laughs> Evet, kaç dakika var? dört dakika var. Şimdi buradan e, tam merkeze gideceğiz. İki durak. O yüzden Bahnhof'ta bekliyoruz. Eski usul tramvay. Evet, size gösterdiğim barlar sokağındayız. Ee, bir önceki Düsseldorf vloglarımda burayı çekmiştim sizler için. Şimdi biraz e, nehrin kenarına doğru ineceğiz. Aşağı doğru yürüyoruz. Hemen Barlar Sokağı'nın sonunda e, Rathaus, gördüğünüz eski belediye binası. Karnaval falan olduğunda hep bunun önünde boşlukta gerçekleşiyor genelde. Amcam ve teyzemin renk uyumu. <laughs> İleride sen ve ben dediğin kişileri <laughs> yoruma etiketle. <laughs> Çok tatlılar. Bu kalabalık. Aşırı kalabalık burası. Bu kalabalık ne?
Size gösterdiğim tekneyi de açmışlar. Böyle insanlar üstünde restoran yemek yiyip bir şeyler içiyorlar. Hmm, bayağı yaz gelmiş buraya. Şöyle bir yere hemen yer bulduk ve oturduk. Manzaramız da çok güzel. Size menünün fiyatlarını göstereyim. Biraz pahalanmış maalesef menüler. Mesela latte macchiato beş seksen olmuş. Ben geçen senelerde burada yaşadığımda üç euro falandı. Bayağı neredeyse iki katı kadar zam gelmiş buraya da. Şöyle sizler için çekeyim. Şurayı da çekeyim. Bu da böyle yemek fiyatları. Ama bayağı artmış. Evet, kendimize kokteyl söyledik. Bayağı büyük.
Manzara
<laughs> Bayağı büyük ve çok güzel duruyor.
Hemen tadım testi.
Tadım testi. Nasıl? Kötü kesin.
Yani on üzerinden altı falan.
Portakal suyu gibi. Altı. Deneyelim bakalım. Bunlar burada aşırı ünlü. Herkesin önünde neredeyse böyle turuncu turuncu bardakları görebilirsiniz. Bunun adı da Aperol Spritz diye geçiyormuş. Ben ilk defa deniyorum. Bakalım tadı nasıl. Selin ortalama.
Şeydeki e, o otelde içtiğimiz geçen videoda bir kokteyl içtik ya, sarı, neydi onun ismi?
Hı hı.
O on üzerinden onsa bu on üzerinden altı falan.
Köln'deki kokteyl on üzeri onsa diyor. Bu da on üzeri altı diyor. Köln'deki bayağı güzeldi ama. Bu böyle hafif, bayağı aşırı hafif bir kokteyl gibi bir şey galiba. Böyle fiyatı da on euroydu. Bu on euro, şu da on euro ama bakalım.
Aşağıdan geçti.
Artık Almanya'da da gördüğünüz üzere o kadar çok bisikletli var ki Hollanda'daki gibi burada da artık bisiklet kullanımı aşırı yoğunlaştı. Bisiklet yolları falan yapmaya başladılar bildiğiniz ana yolun üzerlerine. O yüzden çoğu kişi artık bisikletleriyle geziniyor. Şöyle gördüğünüz üzere her yer bisiklet dolu.
Nehrin kenarına hemen çok tatlı kafeler de açılmış. Böyle yazlık duruyor bayağı. İlk defa görüyorum ama bayağı güzel yerler de açmışlar buralara. Full böyle nehrin kenarı her yer kafe dolu. Hem şu az önce oturduğumuz aşağısı dolu, hem de bu üst tarafta sağ taraflar falan da dolu.
Bak mesela şu olabilir, şu siyah.
He.
Bir tık daha spor duruyor.
Şu mu? Evet, Selin babası için bunu seçti.
<laughs> Daha iyisi vardır eminim de.
<laughs> Teşekkürler Selin.
Şu an direkt ay şey tutma yeri aşağıda olan bir şey olabilir.
Evet, hepsi çok güzel.
Ha şu beyaz bak spor. Babam öyle şeyler seviyor.
Ha, beyaz olan. Hepsi çok güzel.
Baba artık ama yaşına uygun olan hangisi biliyor musun? Bak şu. Şu.
Babanın yaşına mı? Kırıcısın. Enişte beni buradan duyuyorsan sana bunu uygun gördü yaşına. Kırıcı. <laughs> Evet, işte göründü Selin.
Evet. Hedef.
İşte hedefe ulaşıldı.
Geri.
<laughs> Hedefe ulaşıldı. İşte Blockhouse gözüktü. Düsseldorf'a gelip de buraya uğramadan gerçekten gidemezdik.
Evet ya gerçekten of.
Kesinlikle gidemezdik. Ben Türkiye'den kim gelse misafir kesinlikle buraya getiriyorum ve bir sonraki geldiğinde de Blockhouse'a gideceğiz mi diyorlar.
Ben ikinciye geldiğim için çok şanslıyım.
Selin ikinciye geliyor. Çünkü ilk geldikten sonra hemen bir daha gidecek miyiz falan yaptı. Muhteşem ya, ben her geldikçe burada yemeden gitmem. Fiyatları da çok uygun bence kalitesine göre. Şimdi size tekrardan bir önceki vlogumda da göstermiştim Düsseldorf vloguna. Ama yine böyle tekrardan e, fiyatları göstereyim. Biz şundan sipariş ediyoruz. E, yüz seksen gramdan sipariş ediyoruz. Onun fiyatı yirmi iki otuz. Bu yirmi iki otuza e, salata, ekmek, bu patatesi, her şey dahil. Gördüğünüz her şey ve bir tabak salata. Şurada en üstte yirmi iki otuz tutuyor. Daha fazla gramajını arttırmak isterseniz de mesela iki yüz elli gram isterseniz de o da yirmi sekiz altmış tutuyor. Ekstra olarak daha farklı seçenekler de var ama biz kesinlikle şundan tercih ediyoruz.
Mutluluk ormanı sorgulamaya başladım bile. <laughs>
<laughs> Selin çok keyifli buraya geldiğimiz için. Ne seçeceğimizi biliyor ama hala menüye bakıyor.
Bize her zamankinden.
Bize her zamankinden lütfen. <laughs> Evet, ilk önce salatamız geldi. Birazdan da etimiz gelecek.
Biz muhteşem bir yemek yedik, karnımızı doyurduk, patlayacak gibiyiz. Bizim için bu yemekten sonra Düsseldorf kapanmış herhalde. <laughs> Düsseldorf gezisi bitmiştir bizim için yemeğimizi de yediğimize göre. Şimdi tramvaya doğru gidiyoruz. Şimdi şuradan Düsseldorf Bahnhof'a giden tramvayı bulup tramvaya bineceğiz. İnşallah trenimizi yakalarız. Şimdi toplam iki saatlik bir yolumuz var. İlk önce buradan Düsseldorf Bahnhof'a gideceğiz. Ondan sonra Düsseldorf Bahnhof'tan Köln Bahnhof'a gideceğiz. Köln Bahnhof'tan da e, Gummersbach'a gideceğiz. Tam olarak bir iki saate yakın yolumuz var. Şimdi tramvayımız geldi. Bir iki durak Düsseldorf Bahnhof'a gidiyoruz. Trenimiz on altıncı perondan kalkacakmış. O yüzden on altıncı perona doğru yürüyoruz. Burası da Düsseldorf Anagarı. Şöyle göstereyim. Sonu gözükmüyor neredeyse. Aşırı uzun. yirmi yirmi bire yakın peron var burada, böyle sağlı sollu. Gerçekten bayağı büyük burası. Şimdi on altıya geldik. Eğer e, Almanya'ya gelecekseniz e, bu yaz için Almanya'da şöyle bir şey çıktı. E, aylık Almanya bileti diye. E, kırk dokuz doksan tutuyor ve aylık kırk dokuz doksan ödeyip tüm Almanya'yı sadece kırk dokuz doksana gezebiliyorsunuz. Almanya'da ulaşım çok pahalı. O yüzden böyle bir iki haftalık gelecekseniz ve trenlerle gezecekseniz bir iki haftalık bile kırk dokuz doksan gerçekten çok uyguna denk geliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Gördüğünüz tren I C E diye geçiyor. I C E diyorlar galiba burada. Bu sadece böyle e, büyük şehirler arasında gidiyor ve biraz daha pahalı. Mesela Köln'den Münih'e yüz euro civarı bir şey tutuyor. Bizim biletlerimiz maalesef buna geçmiyor. Ee, içinde restorantı falan da var. Biraz daha e, yüksek hızlı tren bu. Biraz daha lüks kaçıyor bir de. Ama büyük şehirler arasında bazıları Paris'e falan da gidiyor trenlerin. Ama maalesef bizim biletlerimiz buna geçmiyor. Anlattığım Messe Deutz durağıyla hemen Bahnhof'un arasında sadece bir durak fark var. Gördüğünüz Dom Katedrali'nin orası Köln Anagarı oluyor. Sadece arasında bir nehir geçiyor bu iki durağın. Hemen bundan sonra biz de ters yöne doğru Gummersbach'a doğru şöyle gideceğiz.
Evet, biz Gummersbach'a gelmiş bulunmaktayız. Biraz uzun bir yolculuk oldu ama sonunda kasabamıza ulaştık. Bugün böyle sizlerle yemeli içmeli minik bir Düsseldorf gezisi yaptık. Elimden geldiğince sizlere bir şeyler çekmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone olmadıysanız hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.